Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Tekzen'de satılan portmanto modellerine ve fiyatlarına birlikte bakacağız. Sizler modellerimizi görüntülerken ben de sizlere fiyatlarını aktarıyor olacağım. Ekranda görmüş olduğunuz portmantomuzun fiyatı 390 TL. Bu aynalı portmantomuz 510 TL. 213 TL'ye bu portmantoyu bulmak mümkün. 213 TL'lik portmantomuzun beyaz hali fiyatı da 200 TL. Bu portmantomuz yine aynı şekilde 213 TL. Farklı bir model portmanto var, fiyatı 1000 TL. Son portmanto modelimiz de klasik, 750 TL'ye bulmak mümkün klasik model portmantomuzu. Bu videomuzda sizlerle birlikte Tekzen'de satılan portmanto modellerine ve fiyatlarına birlikte baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.